Zeynep 19. Selamünaleyküm hocam, aleykümselam. Çekilenler ve gidenler konusundan tekrar bahsedebilir misiniz? Çekilen nereye çekiliyor? Allah'a çekiliyor. Onlar murat olunanlar, kendi kendine gitmeyenler, çekilenler, götürülenler. Şimdi Hazreti Bediüzzaman bu Risale-i Nur kendisi mi yazdı? Hazreti Bediüzzaman Türkçeyi doğru dürüst bilmiyor. Doğru dürüst Türkçe bilmiyor. Yanındakilerin hepsinin müşterek ifadesi bu. Sungur da öyle diyordu, Hulusi Bey de öyle diyordu. İyice dikkat etmesen ne konuştuğu anlaşılmazdı diyordu. Böyle bir insan Risale-i Nur yazmış. 30 bin kelime kullanarak şaheser bir edebiyat şaheseri bir kitap meydana getirmiş. 130 kitap. Bu kendi kendine mi yazmış? Olabilir mi bu? Çekilen buna işte yaptırılıyor. Besbelli yaptırılıyor yani. Yunus'un şiirleri. Bakıyorsun gayet basit geliyor. Diyorsun ki bu bir tane de ben yazayım. Yazamıyorsun. Yazamıyorsun. Risale-i Nur da öyle. O kadar seveni, o kadar edebiyatçı adamlar var. Yani Risale-i Nur gibi bir eser yazamazlar. Yani çekilenler zaten eserleriyle ortada görünüyor. Mevlana Hazretleri çekilenlerden. Bunun gibi daha aşağıda, daha talebeler cinsinden yine onlar da vardır. Konusunda tekrar bahsedebilirim. Çekilenler nereye göre çekiliyor? Ahirete göre. Dünya ve ahiret. İnsanlar gelmişler, tercih olarak ya dünya ya ahiret. Ya dünya yarayacak ya ahirete yarayacak. Ceylan abi mesela, Allah rahmet etsin. Üstad Hazretleri seni dünyaya vermeyeceğimi emretmiş. Ceylan için. Ceylan çok severmiş. Kendisinden birkaç ay sonra trafik kazasında vefat etti. Yani bize göre ölüm acı bir şey. Halbuki büyükler öyle görmüyorlar yani ölümü.
Halbuki bizi büyüklerin ölçüsü değişik yani. Mesela biz bir hastalıklı insan gördük mü üzülüyoruz haliyle. Yani bu acaba sıhhatine kavuşsa vesaire ama Üstad Hazretleri diyor yanıma iki tane genç geliyordu. Dünyalarında, dinlerinde muvaffakiyetlilerdi. Sonra haber aldım ki ikisinde de mühim bir hastalık varmış. O hastalıkları ahiretlerini kurtarmaya sebep olmuş diyor. Ne kadar güzel bir şey. Yani biz öyle değil ama biz o hastalık ölümüne sebep oldu. Vah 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 vah. Bizim ölçümüz başka, büyüklerin ölçüsü ahiret. Onun için çekiliyor, nereye gidiyor? Allah'ın sevdiği, Allah'ın kabul ettiği, razı olduğu bir istikamete çekiliyor. Sünnet-i seniyeye uyuyor, Kur'an hizmetine giriyor. Allah'ın yolunda gidiyor, İnsanları irşada başlıyor. Çekilen insanlar böyle oluyor. Çekilmeyen de bizim gibi işte arayacak ki bir yol bula, bir iyi bir şey bula da arkasından gide. Risale gibi bir şey birine rastlarsa doğru yola girer de ondan sonra işte dün söyledi efendim evrim. Ben acaba maymundan mı dönmüşüm? Sen adamsın ya, ne maymunu? Yani adamlık nerede, maymunluk nerede yani? Bir de öyle bir yere rastlarsa kötüye gidiyor. Molla Hamid'in bir şeyi, hatırası. Ben diyor küçüktüm Van'da bir camiye, üstadın bulunduğu namaz kıldığı camiye gittim diyor. Hoşuma gitti diyor. Öyle arkasında durdum diyor. Namaz kılındı, tesbihat yapıldı, herkes dağıldı. Seyda diyor hala oturuyor. Bekle, bekle, <laughs> bekle. Anlatması çok tatlıydı. Dedim ki Seyda dedi kalkak da <laughs> ne oturuyorsun? Herkes işine gözüne gitti. Demiş bizim de işimiz gücümüz bu da. <laughs> Bizim de işimiz gücümüz bu da demiş. İşte çekilenler başka oluyor yani. Onların işi gücü bu oluyor. Öbürlerinin işi gücü başka oluyor yani. Lillahil Fatiha.